Merhaba çocuklar. Bu videomuzda matematik dersinden tek ve çift sayıları öğreneceğiz. Peki nedir tek ve çift sayılar? Çift sayılar ikişerli ikişerli gruplandığı zaman eğer kenarda hiç artan olmuyorsa bu sayılara biz çift sayılar adını veriyoruz. 2, 4, 6, 8. Bakın ikişerli ikişerli grupladığım zaman hiç artan olmuyor. O yüzden bu sayılar çift sayılar. Eğer fark ettiyseniz çift sayılar, biz ikişerli ritmik saymayı öğrendiğimizde nasıl sayıyorduk? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. İşte ikişerli ritmik sayma yaparken saydığım sayılar çift sayılar. Peki tek sayılar ne? Tek sayılar ise ikişerli ikişerli grupladığım zaman eğer bir tane artıyorsa ben bu sayılara da tek sayılar adını veriyorum. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15. Bu sayıları ben 2, 2, 2, 2 grupladığım zaman hep bir tane artıyor. İşte bu sayılar da tek sayılar adını alıyorlar. Bu sayılar da ikişerli saymada söylemediğimiz sayılar. İstediğiniz şekilde akılda tutabilirsiniz. İsterseniz ikişerli sayarken söylediğimiz sayılar çift sayılar. İkişerli sayarken söylemediğimiz sayılar tek sayılar olarak aklınızda tutabilirsiniz. Veya ikişerli ikişerli grupladığım zaman hiç artmıyorsa çift sayı, bir tane artıyorsa tek sayı olarak adlandırırım olarak da aklınızda tutabilirsiniz. Bakın tablomuza önce tek sayıları yazmış. Neydi onlar? 1, 3, 5, 7 ve 9. Çift sayıları yazmış. 0, 2, 4, 6, 8. Şimdi öğretmenim çok güzel. Biz bunları öğrendik. Peki eğer bu sayı 2 basamaklı, 3 basamaklı, 4 basamaklı bir sayıysa ben bu sayının tek mi yoksa çift mi olduğunu nasıl anlarım diye merak ediyor musunuz? Çocuklar, bir basamaklı değil de 2, 3, 4, 5 kaç basamaklı olursa olsun bütün sayılarda eğer birler basamağında 0, 2, 4, 6 veya 8 varsa bu sayılar çift sayılardır. Bir sayının tek mi çift mi olduğunu bulmak için birler basamağına bakıyorum. Birler basamağındaki rakam 0, 2, 4, 6, 8 ise bu sayıya çift sayı diyorum. Mesela örneklere bakın. 568. Birler basamağı neresi? 8. 2, 4, 6, 8'den 8 burada olduğu için 568 sayısı çift bir sayıdır. Alttaki 884. Birler basamağında 4 var.
0, 2, 4, 6, 8 olması gerekiyordu birler basamağında. 4 olduğu için bu sayı da çift bir sayı. 940 sayısı birler basamağında 0 olduğu için bu sayı da çift sayı. 262 sayısı birler basamağında 2 olduğu için bu sayı da çift sayı. 986 sayısı birler basamağında 6 olduğu için bu da bir çift sayı. Peki tek sayıları nasıl bulurum? Büyük sayılarda 2, 3, 4, 5 basamaklı sayılarda. İşte tek sayıları bulmak içinse yine birler basamağına bakıyorum. Bu sefer birler basamağında 1, 3, 5, 7, 9 olan sayılar tek sayılardır. Eğer birler basamağında 1, 3, 5, 7, 9 görüyorsak bu sayılara da tek sayı diyoruz. Peki bakalım. Mesela 851 sayısı. Birler basamağında 1 olduğu için tek sayı. 945 sayısı birler basamağında 5 olduğu için tek sayı. 343 sayısı birler basamağında 3 olduğu için tek sayı. 899 sayısı birler basamağında 9 olduğu için tek sayı. Peki tek ve çift sayının ne olduğunu öğrendik. O zaman 3 tane de soru çözelim bunlarla ilgili. Birinci sorumuz. 3 basamaklı en büyük çift sayı kaçtır? 3 basamaklı en büyük sayı kaçtı? Birler, yüzler ve onlar basamağına 9 koyarsam 3 basamaklı en büyük sayı 999'du. Ama bize çift sayıyı sormuş. Birler basamağına bakıyorum. Birler basamağı 9. Eğer birler basamağında 1, 3, 5, 7, 9 olunca ne oluyordu? Bu sayı tek sayı oluyordu. O zaman 999 sayısı tek sayı. Bizim çift sayıyı bulmamız lazım. O zaman yine yüzler ve birler basamağı, yüzler ve onlar basamağına 9, birler basamağına da 8 yazarsam ne oldu? Birler basamağında 8 olduğu için çift sayı oldu. Ve yazabileceğim en büyük çift sayıyı buldum. İkinci soru. Yüzler basamağı 5 olan en küçük tek sayı kaçtır? Yüzler basamağı 5 dediğine göre önce ben yüzler basamağını yazayım. 5. En küçük tek sayı diyor. En küçük olması için onlar basamağını yazabileceğim en küçük sayıyı yazmam lazım. Nedir o? 0. Ve tek sayı olmasını istiyor. Birler basamağına o zaman en küçük tek sayıyı yazmam lazım. Nedir en küçük tek sayı? 1. O zaman sayımız 501.
Üçüncü ve son sorumuz. 6 küçüktür nokta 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 küçüktür 15 sıralamasında boşluk olan yere yazılabilecek tek sayıların toplamı kaçtır? 6 ile 15 arasında olacak. Önce 6 ile 15 arasında hangi sayılar var? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 sayıları var. Biz bunlardan tek olanlarını seçip onları toplayacağız. Hangileri tek? 7, 9, 11, 13 sayıları tek sayılar. O zaman 7, 9, 11 ve 13'ü toplarsam cevabı 40 olarak bulurum. Evet çocuklar, konumuz bu kadardı. Görüşmek üzere.